Merhaba Başaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu haftaki hikayenizde neler var. Karşınızda Tılsım Şövalyesi ile biri bir teklif sunuyor size sanırım. Ve bu sağlam bir teklif olabilir. İş güçle ilgili galiba bu haftanız. Çünkü fazlaca tılsım kartı geldi. Karşınızda size iyi bir teklif sunan biri var. Ama hani bu teklif için de şey değil yani işte Başak bunu yapmalısın falan, işte Başak bunu kesinlikle almalısın diye böyle sizi manipüle eden değil. Şey diyor, yani burada iyi bir fırsat var. Bak bu burada duruyor. Başak, gelip almak istersen gel al. Burada bekliyorum seni. Yani almak istiyorsan gelip buradan alabilirsin diyor. Siz de bu teklife karşı değnek asıyla karşılık veriyorsunuz ve heyecanlanıyorsunuz, şey diyorsunuz. Yani bu şeyi başlatmak istiyorsunuz ya, bu sanki sizin içinizde bir arzu uyandırıyor ve diyorsunuz ki evet aslında bunu deneyebilirim. Bu iyi bir fırsat olabilir. Bu iyi bir başlangıç olabilir diyorsunuz. Fakat hani bu haftaki olay tılsım ikilisi kartıyla çıkıyor. Yani şu anda yaptığınız ve yapmakta olduğunuz ve devam ettiğiniz, öğrenciliğini yaptığınız bir iş olabilir. Yani bir şeyi öğreniyor olabilirsiniz şu anda ya da devam ettiğiniz bir iş olabilir. O yüzden hani bu fırsatı değerlendirip değerlendirmemek konusunda, nasıl değerlendireceğinizi tartmak konusunda böyle artık bir karara varılıyor olabilir belki. Artık hani belki bir süredir varsa buradaki fırsat ve teklif, artık hani en nihayetinde bu hafta bir karar veriliyor. Ya şu anda da yaptığınız işi yapıp bu işi de dahil edeceksiniz ya da ikisini birlikte yürütme kararı falan da alabilirsiniz. Yani evet her iki şeyi de yapabilirim diye böyle bir karar da alabilirsiniz. Bu tılsımla gelen şey ne? Onu merak ettim. Tılsım şövalyesinden. Ah, gerçekten. Kılıç ikilisi kartı çıktı. Tılsımla gelen şey <clears throat> böyle zihinsel bir şey olabilir. İletişimle ilgili bir şey olabilir. Yani iletişimsel bir mesele olabilir. Böyle duygusallığı geride bırakmanızı sağlayacak bir şey olabilir. Yani hiç duyguya yer olmayan bir fırsat olabilir.
Çok hani net bir, hani mesela bir fırsat olarak çıkıyor ama o fırsatın hani nereye gideceğini ya da nasıl bir şey olacağını, yani sanki çok net bir fırsat değil bu fırsat arkadaşlar. Kararsızlığınız bu yüzden sanki. Yani fırsatın net olmayışı sizi kararsız kılıyor bir noktada. Neden kararsızsınız diye baktığımda bu haftada değnek yedilisi kartı çıktı. Savunmada olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir şeye karşı savunmada olabilirsiniz. Yani sınırlarınız aşılıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ya da sizi aştığını düşünüyor olabilirsiniz gelen bu fırsatın bu arada. Yani evet, burada bir fırsat gibi görünüyor ama hani o fırsata hazır mısınız, değil misiniz? Tamam, ben burada şey olarak yorumluyorum ama bazen şey oluyor yani bünyede, yani orada bir fırsat olarak görünüyor ama insanın bünyesinde stres olarak çıkıyor karşısına insanın. Belki bu yüzden biraz kafanız karışıyor ve hani sınırlarım belli olacak mı endişesi duyuyor olabilirsiniz. Yani sınırlarla ilgili ya da ne bileyim hani belirsiz bir fırsat dedik ya, hani her şeyin apaçık bir şekilde belki de ortada olmasını ve her şeyi değerlendirebilmeyi istediğiniz için bu kararsızlığı yaşıyor olabilirsiniz. Değnek asıyla ne başlayacak dedik. Yani bir şey başlatıyor olacaksınız en nihayetinde dediğimizde. Değnek ikilisi kartı çıktı. Ya bence bu fırsatı hemen değerlendireceksiniz diyemeyiz burada. Ama değnek ikilisiyle bu fırsatı bence düşüneceksiniz. Bayağı bu hafta bu fırsatı düşünüyor olacaksınız. Şimdi burada içsel olarak da tılsım sekizlisiyle bir şey emek veriyor olarak çıktınız. İçsel olarak neye emek veriyorsunuz diye baktığımda da kılıç üçlüsü kartı çıktı. Yani abi gerçekten bu hafta o kadar çok kılıç üçlüsü kartı çektim ki Başaklar. Gerçekten ya hayal kırıklığı yaşadığınız, belki kalp kırıklığı yaşadığınız bir süreç olmuş olabilir. Ve bunu belki de hani bu hayal kırıklığını giderebilmek için, bu kalp kırıklığını giderebilmek ve biraz daha iyileşebilmek için şu anda içsel olarak bir emek veriyor olarak görünüyorsunuz. Hani tekrar bir hayal kırıklığına uğramamak için belki de önünüzü ve sınırlarınızı görmek istiyorsunuz olarak çıkıyor. Aslında burada ne oluyor diye baktığımızda gerçek arzunuzun ne olduğunu görüyor gibisiniz. Yani ben gerçekten neyi istiyorum? Ben gerçekten hani Neyi istiyorum, arzum ne noktasında netleşiyor gibisiniz. Değnek Kraliçesi kartıyla. Peki tavsiye olarak Başak'a ne tavsiye edelim? Kılıç 8. <laughs> Tavsiye olarak kılıç 8'lisi çıktı arkadaşlar. Yani kendinizi böyle sıkışmış, işte hareket edemez hissettiğiniz konular varsa ki işte kalbinizi kıran bir şeyler var belli ki. Burada da baktık çünkü hani abi göremiyorum, hani fırsatı apaçık bir şekilde göremiyorum. Karşımdaki şeyi apaçık bir şekilde göremiyorum. Sınırları göremiyorum. Ve bu beni işte sıkışmış hissettiriyor dediğiniz şeyler varsa arkadaşlar, yani bazen de akışa bırakmakta fayda var Başaklar. Yani belki de akışa bırakıyor olmanız gerekiyordur. Buradaki su birikintisi çok dikkatimi çekiyor çünkü. Akışa bırakıyor olmakta fayda var. Yani belki de baktığınız yerde değil. Ne bileyim, belki o kadar da sıkışmış bir durumda değilsiniz. Sadece yani Başak biraz fazla overthink yapmaya <laughs> müsait bir burcumuz. Belki overthink'i azaltabilirsiniz. Arzuya yöneldiğinizde, o istediğiniz şeylere yöneldiğinizde bu overthink meselesi biraz daha azalır diye düşünüyorum. Yani zihinden çıkmakta fayda var. Arkadaşlar. Böyle. Valla şeyden bir yengeç, başak ve aslan gerçekten <laughs> bu hafta biraz garip çıktı onlara yani. Üzücü ve kalp kırıcı olaylar yaşıyorlar. İlginç yani. Evet, umarım düzelir başaklar. Evet, açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.